Diyette son derece popüler bir karışım olarak karşımıza çıkan maydanozlu su kürü ile en kolay ve hızlı nasıl zayıflayabileceğimizi sizlere anlatacağım. Sağlıklı bir detoks karışımı ile fit bedene sahip olabilir, hedeflediğiniz kiloya daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tartıya çıktığınız zaman ekranda çıkan tablo sizde, siz hiç memnun değilseniz o tablodan bu kürü kullanarak istediğiniz kiloya erişebilirsiniz. Kürümüz için on beş yirmi dal kadar saplarıyla birlikte maydanozu robotumuzun içerisine alıyoruz. İçerisine yarım limon suyu ilave ediyorum. Bir su bardağı da suyumuzu ilave edip pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çekiyorum. Eğer mide probleminiz yoksa bir tane limon suyu da ilave edebilirsiniz ya da mide probleminiz varsa bunu çeyrek limon suyu olarak da yapabilirsiniz. Maydanoz tüketimi böbrek sağlığından kalp sağlığına kadar birçok alanda faydalı olduğu gibi diyette kolay kilo vermenin yollarından biridir. Düzenli tüketildiği zaman hem vücut için gerekli K vitamini alımını sağlar hem de güçlü bir protein dönüştürücüsü olarak karşımıza çıkar. Zayıflama kararı aldıysanız evinizde uygulayabileceğiniz bazı doğal yöntemlerden bir tanesi de maydanoz ve limon kürüdür. Pürüzsüz bir hale gelene kadar çekmiş olduğumuz maydanoz ve limon suyunu sabahları aç karnına tüketiyoruz. Kilo verdirici en güzel bitkisel çayların arasında yer adını yazdıran yeşil çayın da yağ yakıcı bir özelliği vardır. Diyetinizde yeşil çaya da bol bol yer veriniz. Yapmış olduğumuz bu kür sadece kilo vermenizi sağlayacak değil elbette. Pek çok da faydası vardır. Ciltte detoks etkisi yapar ve parlak, sağlıklı bir cilde sahip olmanızı sağlar. Tokluk hissi vererek fazla kalori alımınızı engeller. Adet dönemini sancılı geçiren kadınlarda ağrıyı azaltıyor ve menopozlu kadınların olumsuzluğunu azaltıyor. Safra taşının atılmasına yardımcı olan maydanoz suyunun böbrek ve kalp hastalıklarına da iyi gelmektedir. İdrar yolu enfeksiyonlarını önlemek için de kullanılmaktadır. Kan dolaşımını hızlandırarak saç diplerini de kuvvetlendirir. Metabolizmanızı hızlandırır.
Sabahları aç karnına tüketeceğimiz bu güzel karışımı on beş gün uygulayıp on gün ara verip daha sonra on beş gün daha tekrar ediyoruz. Bu şekilde iki ay devam ettiğinizde diyetinizle birlikte size ortalama sekiz kilo gibi bir kilo kaybetmenizi sağlayacaktır. Özellikle sabahları kalktığınızda yere ilk bastığınız zaman ayaklarınızda ağrı, bacaklarınızda şişlik ve ödem oluşuyorsa özellikle ve özellikle bu kürü sizlere tavsiye ederim. Çünkü birebir denemiş olduğum bir kür. Uyku sağlığımızı da düzene sokacak olan bu maydanoz kürüyle eğer uyuyorsunuz ama uyandığınızda hala kendinizi yorgun hissediyorsanız bu maydanoz kürüne düzenli devam ettiğiniz zaman size enerji verecektir ve yorgunluğunuzu da alacaktır. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.